Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlarım. Bugünkü videomda arkadaşlarım sizlerle beraber ben Muhammet arkadaşlarım. Bugünkü videomda arkadaşlarım sizlerle beraber arkadaşlarım size isminizi unutturacak arkadaşlarım. Şimdiden bile arkadaşlarım bakın benim gözlerim bile arkadaşlarım yanmaya başladı arkadaşlarım. Sizin arkadaşlarım bu videoda arkadaşlarım isminizi unutturacak arkadaşlarım ve size akşam ilginç illüzyonlar yapabilecek misiniz? Size bir illüzyon göstereceğim arkadaşlar. Size bir sürü bir 10 farklı illüzyon göstereceğim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu illüzyonlara akşam bakın akşam beğenebilecek misiniz arkadaşlar? Hadi arkadaşlar daha yorumlara herkes arkadaşlar, yorumlara herkes akşam, yorumlara herkes akşam, yorumlara herkes arkadaşlarım illüzyon yazsın akşam, illüzyon yazan herkes akşam uçan kalp geliyor akşam kalp edeceğim arkadaşlar, uçan kalp geliyor akşam kalp edeceğim arkadaşlar. Akşam bakın akşam burada bir yerde akşam Muhammet Umur Instagram hesabım çıkmıştı akşam, orada akşam tıklarsınız akşam ve kanalıma da akşam abone olsanız akşam çok mutlu olurum akşam. Hadi bakalım arkadaşlar, zaman geçmeden bu güzel, bu ilginç illüzyonlarımıza geçelim.
Gözümle görmeden inanmam diyenler bir daha düşünün. Çünkü artık gördüklerinize inanmanız da bir hayli.
Evet arkadaşlar bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın akşam görüyorsunuz.
Ne kadar açık olduğunu kendiniz görün. Aslında birçok numarasının da temel taşı bu yanılsamalar.
Evet arkadaşlar bakın izliyoruz şu an arkadaşlar.
Yaklaşık 30 saniye boyunca bu görüntünün orta kısmına odaklanın.
İşte akşam bakın çok ilginç arkadaşlar gördüğünüz.
Daha sonra da Inception filminden bir sahne gelecek.
Arkadaşlar bakın. Vay be. Vay be, ne kadar ilginç görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu renkli noktalar dönüyor diye düşünüyorsanız yalnızca bir noktaya bakın. Yalnızca yukarı ve aşağı hareket ettiğini göreceksiniz. Bakalım konsantrasyonunuz ne kadar iyi. Şimdi bir karıştan biraz daha uzak bir mesafeden ortadaki artıya bakın ve gözünüzü ayırmayın. Bir süre sonra etrafındaki dönen nokta yeşil renkte olacaktır.
Motherfuck! Hepsi kayboluyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
İki kutunun farklı renkte olduğunu düşünüyorsanız arasını parmağınızla kapatıp bir daha bakın. A ve B kutucukları aynı renkte deseydik bize inanır mıydınız? İnanmıyorsanız şimdi gelecek olan canlandırmada kendi gözlerinizle görün.
Aa, şu akşam bakın çok ilginç lan.
Bu çizgilerin hepsi birbirlerine paraleller. Çizgilere ikişer ikişer bakarak kontrol edebilirsiniz.
Çok ilginç gerçekten arkadaşlar. Cidden. Bana öyle görünüyor.
Olay tamamen arka plan ve eğim ile gözlerinizi yanıltmakta bitiyor. Bir süre yanıp sönen yeşil noktaya bakın.
Şu akşam bakın akşam çok şey arkadaşlar.
Bakalım sarı noktalara neler olacak?
Kayboluyor. Allah'ım ya. Maşallah Allah'ın bakın mucizeleri ya bunlar. Vay be.
Trenin gittiği yöne dikkat edin. Gözünüzü kırptıktan sonra gittiği yöne tekrar dikkat edin. Bakalım aynı yöne mi gidiyor?
He bir bu tarafa bir bu tarafa bir o tarafa bir o tarafa bir o tarafa bir o tarafa bir bu tarafa bir bu tarafa.
Bar dolana kadar ortadaki siyah noktaya bakın. Resim değiştiğinde renkli görünecek. Ta ki siz gözlerinizi hareket ettirene kadar.
Arkadaşlar işte arkadaşlar çok ilginç bilgiler değil mi arkadaşlar da geliyor. Çok güzel ya. Değil mi arkadaşlar işte arkadaşlar. Çok güzel. Değil mi arkadaşlar işte?
Açılar ve perspektif ile gözlerinizi yanıltan yer boyası.
Vay. Vay be.
Şu anda 3 tane hoş bayan görüyorsunuz değil mi? Bir de şu şekilde bakın. Burada ise derinliğin hızı etkisini göreceksiniz.
Vay be, o bayanlara baksana ne kadar korkunç oldu arkadaşlar da geliyor.
Görüntünün yan kısımlarını elinizle kapatın, yavaşça ilerliyor gibi görünecek.
Evet arkadaşlar bakın arkadaşlar da geliyor.
Aynı şekilde parmağınız ile görüntünün orta kısmını kapatırsanız çok hızlı hareket ettiğini hissedeceksiniz.
Aa evet işte öyleymiş arkadaşlarım.
Kaç adet siyah nokta var? Saymaya çalışın bakalım. Cevap 0. Kafanızı veya telefonu görüntüye yaklaştırın ve uzaklaştırın.
Aa beyaz oluyor.
Sence hangisi daha hızlı gidiyor?
Aa siyah oluyor, beyaz oluyor. Aa beyaz oluyor, siyah oluyor, beyaz oluyor, siyah oluyor.
Cevap eşit.
Aa siyah oluyor, beyaz oluyor, siyah oluyor, beyaz oluyor.
Saat yönünde dönen bir bayan görüyorsunuz. Şimdi ise saat yönünün tersinde dönen bir bayan. Bu bayanı ise her iki yöne dönerken görebilirsiniz. Kimileri saat yönünde, kimileri ise saat yönünün tersine dönerken görür. Çok iyi konsantre olanlar ise ikisini de yakalayabilirler. Sen hangisini yakaladın?
Sadece bu resme bakarak iç içe geçmiş aynı merkezli 4 daire olduğuna inanmak bir hayli zor.
Çok zorlandım ama akşam yakaladım. <gasps> Nefesim kesildi ama yakaladım akşam işte arkadaşlarım da yedi ya.
Fakat bir sonraki resim daha ikna edici.
Arkadaşlarım da yedi ya. Arkadaşlarım. Evet ya.
Kadının altındaki suyun 100 metreden yüksek olduğunu söyleseydik. Bu göl öyle berrak bir suya sahip ki tam 112 metrelik bu kısmında bile dibini net bir biçimde görebiliyorsunuz.
Vay be. Vay be.
Hatta ışığın suda kırılması ile birkaç metre altındaymışız gibi. Kedinin bir suçu yok bence.
Vay be, vay be.
Ben bile şaşırdım.
Vay be vay. Ne kadar arkadaşlarım da yedi ya.
Şu an görmüş olduğunuz filin sizce kaç tane bacağı vardır? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.
Çok ilginç. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar videomuzun akşam bakın arkadaşlar burada sonuna geliyorum arkadaşlarım. Abone olmayı akşam ve akşam like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız akşam ve akşam bakın arkadaşlar like atarsınız akşam bakın akşam beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İşte akşam bakın akşam görüyorsunuz akşam işte akşam bakın akşam enteresan şeyler daha akşam bakın arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın arkadaşlar çok şaşırtıcı şeyler değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar videomuzun akşam bakın burada sonuna geliyorum akşam. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve kanalıma abone değilseniz ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve akşam kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar bakın arkadaşlar çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize bakın. Size çok seviyorum. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.